Herkese tekrardan merhabalar sevgili dostlarım. Bugün sizlerle birlikte genel bir kahve falı açılımı yapacağım. Bakalım sizleri bu hafta içerisinde neler bekliyor diyerek fincanıma geçmek istiyorum. Fincanımı açmadan dileklerinizi tutun, niyetlerinizi edin. Olumluları alalım, olumsuzları evrene, sonsuzluğa iade edelim sevgili dostlarım. Evet. Bakın. Sizlere şu şekilde göstereceğim. Evet sevgili dostlar, bakın bir takım sıkıntılarınızı gerinizde bırakmışsınız. Bir takım problemlerinizi, sıkıntılarınızı, hayatınıza mani olan, hayatınıza burnunu sokan bir takım insanları hayatınızdan çıkarmışsınız. Bir takım rahatlamalar gözüküyor sizlerde. Yani böyle sanki çevrenizi temizledikten sonra biraz yükselmişsiniz ve bunun siz de farkındasınız. Hem maddi yönden hem manevi yönden bir takım rahatlamalarınız var. Çevre faktörlerden, çevre insanlardan, sıkıntılardan kurtulmuşsunuz. Biraz kendi kendinizi rahatlatmışsınız. Bakın çevrenizde o kadar kıskanç gözler var ki, özellikle bakın ikili ilişkinizde. Partnerinizle aranıza girmek isteyen, sizi kıskanan bir takım insanlar var sevgili dostlarım. Bakın bu insanlar yüzünden bir takım problemler, bir takım sıkıntılar yaşamışsınız. Çevrenizde böyle sanki e, köpek kafası gibi belirmişler. Etrafınızdalar hep. Gözleri üzerinizde, pislik, kötülük yapmak üzere böyle sanki sürekli size girişimlerde bulunmuşlar. Sürekli kıskançlıklarını belli edecek, dile getirecek şeyler yapmışlar. Ama sen, siz ilişkinizin önünde böyle bir kalkan gibi, böyle bir e, aslan gibi dimdik durmuşsunuz sevgili dostlarım. Yani asla ilişkinize zarar vermesine kimsenin izin vermiyorsunuz. Evet. Bakın sürekli kafasında sizi düşünen birisi var. Çok temiz niyetli, çok temiz düşünceli bir insan bu. Sürekli sanki böyle e, sizinle alakalı sorunları, sizinle alakalı takıntıları da olan birisi bu insan. Yani size hiçbir şekilde zarar gelmesini, hiçbir şekilde kötü olmanızı istemiyor. Sürekli kafasında siz varsınız ama sanki bir yandan da bu insan size bir o kadar uzak. Siz kafanızda kurduğunuz ve bir takım kişilerden duyduğunuz şeyler yüzünden bu insanı kendinizden uzaklaştırmışsınız. Bu insanı kendinizden ayırmışsınız. Ama bu insan hala size karşı temiz düşünceler, temiz şeyler besliyor sevgili dostlarım.
Bakın isyan ettiğiniz bir döneme girmişsiniz. Sanki artık hani e, neden böyle, neden hiçbir sıkıntımdan kurtulamıyorum, neden hayatım hep alt üst oluyor, neden çevremdeki insanlara güvenemiyorum. Bakın böyle kafanızı eğmişsiniz, kafanıza türlü türlü düşünceler. Neden ben de mutlu olamıyorum? Neden insanlar hep benim üzerime oynuyor? Neden hep benim düşmemi istiyorlar? Benim hiç destekçim yok mu bu hayatta? Kafanıza bir takım böyle e, sorunlar belirmiş bakın sevgili dostlarım. Kendinizi rahatlatmak için bir seyahate çıkacaksınız. Kısa bir seyahate çıkacaksınız. Kafanızdaki bu kötülüklerden, kötü düşüncelerden kendinizi arındırmak için, bir miktar rahatlamak için uzaklaşacaksınız. Olduğunuz ortamdan bir uzaklaşma görünüyor sevgili dostlarım. Evet bakın haneniz aydınlanmış, haneniz tertemiz çıkmış, çok aydınlık çıkmış. Hanedeki bir takım sıkıntıları, artık kara bulutları dağıtmışsınız. Hanenizde bir ferahlama, bir temizlik, bir böyle e, nasıl diyeyim bolluk bereket sürecine girmişsiniz. Artık sanki haneden, hanede sizinle birlikte birkaç kişinin daha işleri rast gitmeye, işleri yolunda gitmeye başlamış. Haneye öncekinden daha iyi bir maddi gelir, daha iyi böyle ferahlık, mutluluk, huzur girmeye başlamış sevgili dostlarım. Siz de bu sayede bir miktar rahatlamalar yaşamışsınız. Ama hala kafanızda e, size karşı yapılan kötülükler, size karşı yapılan haksızlıklar var. Bakın bunlardan bir türlü kurtulamıyorsunuz. Bir türlü kafanızdan atamıyorsunuz. Dışarı dışarı akıttığınız bir gözyaşınız var bakın. Dışarı dışarı akıttığınız bir gözyaşınız şurada. Görüyor musunuz? Dışarı dışarı akıttığınız bir gözyaşı, bir insan yüzünden bakın kafaya taktığınız, üzüldüğünüz, kalbinizi kırmış, sizi üzmüş bir insan yüzünden döktüğünüz gözyaşlarınız var. Sanki bir el, bir destek bekliyorsunuz insanlardan ama kimse bu insanla alakalı size destek olmuyor. Aksine köstek olanlar, olanlar var. Yani bu insanla, kafanızdaki bu insanla alakalı sizi ondan uzaklaştırmak, sizi ondan caydırmak isteyen bir takım kişiler var. En başında gelen kişinin isminde veya soy isminde A harfi var bakın sevgili dostlarım. Sanki sizi bu isteğinizden, bu e, kafanızdaki insandan uzaklaştırmak isteyen kötü niyetli, iyi niyetten de değil, kötü niyetli, bakın simsiyah, kapkaranlık çıkmış. Arkanızdan kuyunuzu kazan bir insanın da farkına varacaksınız bu şekilde. Bakın bu dönem içerisinde size iyi görünüp kötülük yapan, isimde veya soy isimde A harfi olan bu insanın farkına varıyorsunuz bu dönem içerisinde. Onun yaptığı kötülükleri artık bizzat gözünüzle şahit olacağınız bir olay yaşayacaksınız. Bakın karşı karşıya kalmışsınız. O kişiye ağzınızı açmışsınız.
O kişiye ağır sözler, ağır kelimeler edeceksiniz sevgili dostlarım. Evet, bakalım tabağımızda neler var. Şöyle sizlere göstereyim. Evet. Bakın küçücük bir ağacınız var. Yapmak istediğiniz, çok uğraşı sarf ettiğiniz bir iş. Sanki böyle siz artık olmuyor, hani çok çabaladım, çok uğraştım, bir adım bile ileri gidemedim, bir tık bile büyüyemedim dediğiniz yerde öyle bir kapı açılacak ki size bu işinizle, bu düşüncenizle, bu yaptığınız işle alakalı. Bakın o küçücük ağacın arkasında o kadar büyük bir gölgesi var ki. Yani küçücük dursa bile koskocaman bir gölgesi var sevgili dostlarım. Yani sizin bu olmayacak artık hani yapamıyorum dediğiniz yerde öyle kapılar açılacak ki size, bakın bir bayan destek olacak size. Şurada görüyor musunuz? Bir dakika göstermek istiyorum. Şurada bir bayan var bakın. Saçları boynunda, açık saçlı, saçları boynunda bir bayan var. Bakın saçları siyah. Bir bayan size bu konuda destek olacak. Bu insanla birlikte kafanızdaki bu şeye artık çözüm buluyorsunuz. Kapılar size sonsuza kadar açılıyor. Olumlu yönde güzel işler yapacaksınız diyebilirim. İş hayatınıza yükseleceksiniz diyebilirim. Tam olmuyor artık yeter dediğiniz yerde olan bir işiniz varsa o işi büyüteceksiniz diyebilirim. Maddi yönden bol kazançlar, bol bolluk, bereket gözüküyor sizlere. Bakın kıvrım olmuş, kıvrılmış hane içerisine giren bir yılanınız var. Sanki hane içerisine iki kişiyi sokmak istiyor. İki kişiyi zehirlemek istiyor. Hanenizin etrafında dolanıyor ve sürekli iki kişi o kişinin aklında. Bu iki kişinin arasını açmak için, bu iki kişiyle böyle e, uğraşmak için elinden geleni yapıyor. Bakın isminde soy isminde bu kişinin E harfi var. Tam böyle kıvrılmış yılan üzerinde çıkmış E harfi. İsminde veya soy isminde. Bakın iki vakte kadar bu insandan kötü bir haber alabilirsiniz. Sıkıntılı bir sağlık haberi alabilirsiniz. Oh olmuş, bizden uzak Allah'a yakın olsun. Yeter ki bizden uzaklaşsın diyeceksiniz. Hanecek. Bakın hanenizde saldırıya geçmek istediği iki kişi. O kadar rahatlayacaklar ki bu haberi alınca oh olsun diyecekler.
Koskocaman bir balığınız var bakın. Hane dışından hane içerisine girecek bolluklu, bereketli güzel bir dönem. Güzel bir iş. Bakın bir bu balığı bir kişi böyle sanki kollarıyla havaya kaldırmış. Yani bir kişi o kadar yükselecek ki hanenizden, o kadar temiz çıkmış ki eli kolu bolluklu, bereketli haneye girecek bu insan. Tertemiz çıkmış, çok güzel çıkmış. Önünü kesmek isteyen bir takım insanlar olmuş. Sanki bu insan o insanları ayağıyla ezmiş, geçmiş, işini kurmuş, yükselmiş, elinde balığıyla, bolluğuyla, bereketiyle hanesini rahatlatıp ferahlatacak bir insan aynı zamanda. Evet. Tekrardan beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparak böyle falların devamının gelmesini sağlarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın diyorum sevgili dostlarım.